Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Umut'la birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yan hesabıma kupa kasacağız. Arkadaşlar, yan hesabım. Bugünkü videoda zaten bugünün ilk videosunda ana hesabıma video gelmişti. Görevlerimi yapmıştım. Bu videoda onunla kupa kasacağız. Ona da video çektik. Onun YouTube kanalının adı da Electro Spider-Man miydi? Öyle bir şeydi. Electro Spider-Man. Ona da abone olun. Onun da 50 abonesi var. Onun da benim kadar. Bana yakın. Ben daha fazlayım ama sanırım. Bugün işte öyle oynayacağız. Böyle oyunun biraz sesini de açayım da. Burada iyi bayağı iş yapıyor. Daha şurada geçseler. Oo, güzel. Gel buraya. Oo. Aslında öldüm ya. Ne yapayım? Sıkıştırdılar her yerden. Şeyle başlamasak iyi olurdu. Aslında niye 8 bit aldı? Ben ona başka bir karakter önereceğim. Kaybedeceğiz. Ben ona karakter önereyim, dur. Biraz kötü başladık. Grey'i alsın ya. Grey ile güzel kasıyorduk. En fazla kupası, en çok kupa burada. Hayır hayır, Grey al. Dur yazayım hatta. Yazılmıyor ki, sohbet sessiz alınmış. Grey alsana. Grey al. Tamamdır, aldı. Biraz inat yaptı ama sonunda aldı. Ben anlamadım. Şimdi Edgar alsa hep kaybederiz. Ben anlamadım yani Edgar. Daha zaten 7000 kupa. Ne zaman başladı bilmiyorum ama. Benim bu yan hesabım 10 20 bin diyebiliriz yani. 10, bunun kupası düştü. Ya bu ne abi ya? Aksesuarım olsa şey oynayacağım da atak. Aksesuarı yok. Yani altınım da yok aslında. Oradan gelsin. Gitme gitme, adam var. Abi öldün işte. Neyse, sıkıntı yok abi. Ya abi öldük ama ya. Çok kötü gidiyor. Ne alacak şimdi, karakter değiştirmesin. Şimdi Edgar alırsa gerçekten. Tamam lan. Tamam, eksi yiyeceğiz ya. Bunu da eksi yiyeceğiz. Biliyorum, eksi yiyeceğiz yani.
Eksi yiyeceğiz abi. Daha kötü seçim. Yani daha kötü seçim yaptı. Bak öldü mesela.
I don't want to say this twice.
Ben de öldüm yani. Ben de öldüm. Bak şimdi eksinin kralını yedi. Kim bilir kaç eksi yedi. Bak. 6 eksi yemiş. Eksi 6 de benim için tabii az. Yani bence az. Ben anlamadım neden kısa menzil almakta diretiyorsa. Kısa menzil abi burada iş yapmaz. Kısa menzil almaması lazım da bir şey demeyeceğim. Oynuyoruz yani. Artık kupa kaybetsek de. Yani hiç kupa kazanamadık. Şu ana kadar. Oo, bir tane daha iyi var. Şu Eevee aslında az çok kesim sayılır. Gel buraya. Ya nasıl öldü? Öldü. Neyse tam sıkıntı yok. Ya sen kime geliyorsun ya? Ne ayaksın sen? Ya öyle gidilir mi ya? Adamlar uzun menzil. Yükleri de var. Nasıl öldürüyorsun abi? Yani aslında iyice dibine girsen alırsın da. Şimdi adam tam canı az anladık da. Hasarı hayvan gibi. Hemen keser. Kestim. Bunu da alırsak bekledim. Aldım şeyi. Onu kır. Güzel. Bari şunu keselim mi? Şu adamı. En azından artı alalım. Ya öl be. Öl be kardeşim ya. Öl be. Bak onu salmayın. Arkadaş ölmüyor ya. Sonunda. Anasını satayım. Neyse tamam. Eve vs Eve. Eve karşılaşması da alamam ki.
Yani az kalmıştı ama. Bakalım. 100.000 görev olmuş bir tane.
Doing it for the children.
Kastık yani çok az olsa da. Oo, güzel altına geldi. Ben olmadı bu Eve'in yıldız gücünü alayım ya. Yine altında oldu. Şu dediğim sıçrayıp uzaklaşır. Aynen aldım gitti. Tamam. O da şey aldı. Şöyle sesim geliyor mu ya? Şöyle acaba sesim geliyor mu bilmiyorum. Şöyle sesim gidiyordur herhalde şöyle. Bazen rahat oynayayım diye şeyi kapatıyorum. Hoparlörü. O yüzden ses gitmiyor. Artık gitmezse de giderse gitmezse çok da önemli değil.
You'd better start behaving.
Rahat oynamak için kapatıyorum parmaklarımla. Kapatmayınca pek rahat olmuyor ama. You are watching a master diyeceğim. Şimdi ya, o yükü alacağım ya. Yürü git, çok konuştun ha.
Mommy
Gel buraya. Bak işte.
Don't make me go.
<laughs> Ya. Ne yapıyorsun? BS peynir. Neden böyle bir at koydun? BS peynir. Al al. Ha, alma. Adam var mı?
Flee in the place to be.
Tamam, yok. Güzel. Ölmezsin. Helal.
I don't want to say this twice.
Abi Edgar neden? Nerede o? Nereye gitti lan o? What the?
Flee in the place to be.
Bak anasını satayım şimdi hepsini şey yapar ya. Öldü. Edgar boş yapma. Öl.
I don't want to say this twice.
Boşuna attım da riske atmadım.
Mommy
Ya ne diyorsun? BS peynir. O helal. Helal. Hadi lan. Hadi peynircim. Hadi bir peynir. Güzel.
Flee in the place to be. Oh, be better, please.
Don't make me go there.
Hadi be. Ya ultimi siper edecektim de. Olmadı. Neyse.
Time for a field trip.
Şuradaki Eve'in görevleri nasıl oluyor? Güzel oluyor.
I am your forever friend.
Neyse. Şöyle ekran görüntüsü alayım videonun kapağına koymak için. Aldı mı? Heh, tamamdır.
Useful and mostly harmless.
Videonun kapağına koyarım artık. Şimdi abi hiç konuşmayacağım. Odaklanacağım. Sesi de açacağım videonun. Hadi bakalım.
And mostly harmless.
Bakalım nasıl olacak bu.
Don't make me go there.
Not
I don't want to say this twice.
Mal.
This isn't a place for little babies.
Kaç kaç. Oo, Nani geldi yukarıdan. Biraz kısayım. Abi burada da ben tek hesaplaşmanı daha iyi oynuyorum. <laughs> Hesaplaşma.
Get 'em, kids! Oh dear. Now I have to use force.
Hesabım var. Nerede? Koru beni. Abi adam 19 yük.
Grounded. This isn't a place for little babies.
Yok abi. Adam. Burada bizi görevler de tamamlanmış. Güzel.
Mommy needs to find a host.
Şunu da abi alayım. O zaman arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Bay bay.